Merhabalar, adım Sercan Yazgan. seksen yedi Artvin doğumluyum. Orman Endüstri Mühendisiyim. iki bin on yılından beri de aktif olarak Artvin Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nda çalışıyorum.
Adım İbrahim Yazgan, Artvin Merkez doğumluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Orman işletmesinden emekliyim. Bahçıvanlıkla uğraşıyorum. E, bu işlere bir hobi olarak e, gireyim dedim. Herhalde başaracağıma da inanıyorum.
Yaklaşık altı yedi yıl kadar halk oyunları ekipleri yaptım Artvin adına. Artvin'i temsilen dışarı yarışmalara gittik, gezdik, geldik, temsil ettik Artvin'i en iyi şekilde. Daha sonra iki üç yıldır e, Halk Eğitim Merkezimizin müdürü İsmail İnan'ın da e, önerileriyle, öncülüğüyle orman endüstri mühendisi olduğum için de benim ahşap üstüne bir şeyler yapmamı önerdi. Yani yapabileceğimi, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye beni yönlendirdi. Ben de sağ olsun müdür beyin telkinleriyle bu işe girmeye karar verdim yapmaya. Ee, okulunu okuduk tabii ama e, hamurunu bilmediğimiz için çok da bir şey beceremiyorduk ama babam bu konuda e, kursiyer olarak babamı yazdırdım halk eğitimde ve babamla beraber çalışmaya başladık. E, çekimlerde gördünüz zaten, işte elimizden geldiği kadar e, tamamen doğal, hiçbir şey katmadan, dışarıdan hiçbir şey almadan e, kendi ormanlarımızdan orman ürünlerini toplayarak bu işi yapmaya başladık. Daha da yeni yaptık. Bu çektiğimiz ürünler ilk ürünlerimiz.
E, daha önce internetten bazı şeyleri takip ediyordum. E, mobilya üzerine oğlumun da kurs açma söylemi vardı. Acaba böyle böyle kurs açsak bunu başarabilir miyiz diye. Dedim oğlum bende el becerisi var. Hani bazı şeylere ihtiyaç olur. Onlar karşılanırsa seve seve de yaparız. Hatta bazen gece lambayı takıp şunu tamamlamam lazım diye çalışma bile yapıyorum. Önce kendim karar veriyorum. Acaba bu oldu mu? Hani bir yerinde bir hata var mı? Onu düşünerekten sonra soruyorum. Oğluma soruyorum. İşte ev halkına soruyorum. Sizce nasıl diye. Onların da bir şeye hatam olduğunu gördüklerinde acaba burası böyle olmaz mı diye onların doğrultusunda düzeltmeye çalışıyoruz eksiklerimizi. Seve seve de yapıyorum.
E, bu işe başladık. Dediğim gibi bunlar ilk ürünlerimiz. E, eğer kısmet olursa tabii ileri doğru e, bu işi biraz ekonomik boyutta da düşünüyoruz. Yani satışını yapmayı, seri üretim yapmayı. E, şu anda ürettiğimiz ürünler kısıtlı sayıda. E, yalnız pazara süreceğiz. E, esnaf arkadaşlarımız var. E, o hepsiyle görüştüm. İşte gazeteci arkadaşlara reklam için sağ olsunlar yardımcı olmalarını istedim. Yardımcı oluyorlar.
E, pazarda gidişat durumuna göre ileri doğru bu işin seri imalatını da düşünüyoruz. Daha büyük çaplı düşünüyoruz. Şimdi atölyemiz küçük. E, malzemelerimiz çok yoktu. Dediğim gibi bu konuda işte biraz kendi ekonomik bütçemizi kullanarak, biraz e, Halk Eğitim Merkezi'nin destekleriyle alet hırdavatlarımızı tamamladık. E, ana ürün olan bu ahşabı zaten kendimiz e, burada ormanlardan, e, orman ürünlerinden elde ediyoruz. E, bu işe girmemde bana e, ön ayak olan Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz İsmail İnan'a, işi yürütme sürecinde bana yardımcı olan, asıl emeği veren babam İbrahim Yazgan'a, e, boyama vernik işlerinde yardımcı olan ablama, amcamın çocuklarına, çünkü burada kendi kapımızda yapıyoruz, atölyemiz kendi kapımızda. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.